Kocamın boşanmayı planladığını anlayınca avukatım, "Varlıklarını derhal taşıman gerekiyor" dedi. Eğer bu hikaye size ilham verirse, kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı, nereden dinlediğinizi yazmayı ve yeni hikayeler için takipte kalmayı unutmayın. Sabahları kalbimi saran o yumuşacık sesiyle fısıldadığı isimdi Emily. Yani benim ismim. Sesi, gün doğumu gibi sakindi. Bana tüm dünyasının ben olduğumu VT ederdi. Sessiz gecelerde kulağıma ismini fısıldar, sıcak nefesiyle beni sarmalar. Sanki hiçbir şey bizi incitemezmiş gibi hissettirirdi. Ama bu gece adım karanlığın içine bir bıçak gibi saplandı. Aşkla değil, soğuk ve yabancı bir zehirle. Nefesimi kesecek kadar sertti. Gece yarısı uyanmıştım. Yataktaydım, yanım boş ve soğuktu, İlk düşüncem masumcaydı. Belki banyodaydı ya da uyuyamadığı için salonda oturuyordu. Belki de bir bardak su içiyordu. Tekrar uyumaya hazırlanırken sessizliği delen hafif bir ses duydum. Düşük tonda kontrollü bir fısıltı. Kalbim çarpmaya başladı. Çıplak ayaklarım soğuk ahşap zemine bastığında içimdeki korku büyüdü. Fısıltıları takip ederek koridorda ilerledim. Mutfak kapısına yaklaştım. Kapının aralığından sızan ışık konuşmaları işitmemi kolaylaştırdı. "Hiçbir şeyden şüphelenmiyor" dedi. Oliver sesi yırtıcı bir avcının soğukkanlılığına sahipti. Nefesim tutuldu, sanki görünmeyen bir el göğsümü sıkmıştı. Aylardır içime gömdüğüm huzursuzluk geri döndü. Son zamanlarda benim girmemle aniden telefonunu kilitlemesi, geç saatlere kadar işte olduğunu söylemesi, hepsi birer dalga gibi üzerime çullandı. Titreyen ellerle yatağa geri döndüm. Yorganı üzerime çektim. Az sonra Oliver içeri girdi, sanki az önce karanlıkta bir plan kurmamış gibi rahattı. Gözlerimi kapattım. Nefesimi düzenlemeye çalışarak uyuyormuş gibi yaptım. Ama zihnimde çığlık atan sorular vardı. Yanıma uzandı. Düzenli nefesi içimde kopan fırtınaya karşılık alaycı bir sessizlikti. Bir şeyler saklıyordu ve bu doğrudan beni ilgilendiriyordu. Ertesi sabah Oliver hala uyurken mutfağa süzüldüm. Elimde telefon, parmaklarım titriyordu. Finansal işlerimizin bir kısmına uzun zamandır karışmamıştım. Oliver faturaları, yatırımları, tasarrufları hallederdi. Ona körü körüne güvenmiştim ama o güven şimdi bir ilmek gibi boğazımdaydı. Bankacılık uygulamasını açtım. Son 3 ayın işlem geçmişini inceledim. 500 bin, 200 bin, 750 bin, 900 bin dolar.
Bu para çekimlerinin hiçbiri makul görünmüyordu. Toplamda büyük rakamlar değildi ama tek bir mesaj haykırıyordu. Bir şeyler çok yanlış. Mutfağın tezgahına tutundum. Beyazlaşan parmak eklemlerimde paniği bastırmaya çalıştım. Bu ödemeler ne fatura içindi ne de yatırım. Para adeta boşlukta buhar olmuştu. Bu saatte banka işlemimi kontrol ediyorsun. Oliver'ın sesi düşüncelerimi böldü. Başımı çevirdiğimde kapı eşiğinde bana bakıyordu. Boynunu ovalarken yüzündeki uykulu gülümseme gözlerine ulaşmıyordu. Ama telefonu gördüğünde gözlerinde bir anlık gerilim belirdi. Kısa ama inkar edilemez bir gölge. Sadece rastgele bakıyordum dedim. Sesimi mümkün olduğunca dengeli tutmaya çalıştım. İçimdeki fırtınaya rağmen. Bazı para çekimlerini anlayamadım. Oliver ağır adımlarla yaklaştı. Kendine kahve doldurdu. Rahat görünmeye çalışıyordu ama o rahatlık fazlasıyla rol gibiydi. Onlar küçük yatırımlar dedi. Omuzunu dikleştirerek, sana söylemeyi unutmuşum. Bir yudum aldı. Gözleri gözlerimden kaçtı. Gülümsemesi, yüzeysel içindeki karanlığı gizlemeye yetmeyen ince bir tabakaydı. Yüzünü dikkatle inceledim. Ama Oliver bir usta yalancıydı. Şefkatiyle bir zamanlar kalbimi fethetmişti. Başımla onayladım. Yalanına inanmış gibi yaptım ama içimde yeni bir duygu filizlendi. Sadece kuşku değil, sarsılmaz bir kesinlik. Oliver beni aldatıyordu ve henüz boyutlarını bilmediğim bir planı devreye sokmuştu. O gece onu bir şahin gibi izledim. Sürekli mesajlaşıyordu. Telefonunu hep ekranı aşağı bakacak şekilde bırakıyordu. Telefon görüşmeleri için dışarı çıkıyor, fısıltılı ama acil bir tonda konuşuyordu. Ve sonra fırsat geldi, duşa giriyorum dedi ve bir ilk yaşandı. Telefonunu masanın üzerinde bıraktı. Kalbim deli gibi atıyordu ama sakin kaldım. Oliver'ın banyoda olduğundan emin olana kadar saniyeleri saydım. Telefonu elime aldım, parmaklarım titreyerek ekranı açtığında bir mesaj belirdi. Onu diğer hesaplara gönder. Sadece karanlıkta kalmasını sağla, neredeyse bitti. Adel. Buz gibi ter boşandı, Adel. Üniversitede oda arkadaşıydı, mezun olduktan sonra birlikte şirket kurmuşlardı. Bir yıl sonra Adel şirketi kendi üzerine geçirmişti. Şirketin içini boşaltmıştı. O yıl en güvendiğim omzumda dinlenen dost, sırtıma saplanan bıçağın sahibiydi. O günleri zor atlatmıştım. Kendi şirketimi kurduğumda hırsımı bu ihanetten almıştım.
Elim daha da sıkı kavradı. Kalbim bir anlığına durdu Adel. Neredeyse bitti de ne demek? Kemiklerime kadar işleyen bir soğukluk hissettim. Telefonu yerine bırakırken, sanki zehirli bir şeye dokunmuş gibiydim. Sadece karanlıkta kalmasını sağla. Bu sözler beynimde çınlıyordu. Kocam, hayatımı paylaştığım adam beni sırtımdan hançerliyordu. Ve planı neredeyse tamamlanmıştı. Duştan gelen su hala akıyordu. Hemen harekete geçmeliydim. O banyodan çıkmadan önce telefonu yerine koydum, uzaklaştım. Ertesi sabah Oliver, her şey normalmiş gibi davrandı. Bana bir kahve koydu, sıcak ama sahte bir gülümsemeyle işlerin nasıl gidiyor? Sözleri kibar görünüyordu ama içi boştu. Aldatmacalarının yankısı gibiydi. Ben de karşılık verdim, iyi dedim fısıltıyla ama içimden bağırmak geçiyordu. Yine de kendimi tuttum. Çünkü artık bu bir satranç oyunuydu ve onun bir hamlesini daha bekliyordum. Öyle dedi. Telefonunu yine ekranı aşağı dönük şekilde masaya koyarak, finansal yapımızı biraz gözden geçirmeliyiz. Önlem olarak ne olur ne olmaz. Gözlerimi kısmama rağmen sesimi sakin tuttum. Ne demek istiyorsun? Varlıklarımızı birleştirelim dedi. Pürüzsüz bir ses tonuyla. Herhangi bir şey olursa işler daha kolay yönetilir. Evraklarla ben ilgilenirim. Tek yapman gereken imzalamak. Kahve kupasını tutan ellerim sıkıca kenetlendi. Kupanın sıcaklığı damarlarımda dolaşan buz gibi öfkeyi çözmeye yetmedi. İşte bu andı, beklediğim hamle buydu. Beni saf sanıyordu. Bunun masum bir teklif olduğuna inanmamı istiyordu. Gülümsedim. Mantıklı görünüyor. Önce belgeleri görebilir miyim? Gözlerinde kısa bir şaşkınlık belirdi. Bu kadar kolay kabul etmemi beklememişti ama çabuk toparlandı elbette. Yakında hazır ederim ama ben yakın zamanını beklemeyecektim. Oliver işe gider gitmez hemen harekete geçtim. Telefona sarıldım ve üniversiteden en yakın arkadaşım, aynı zamanda avukatım olan Amber'ı aradım. Sesim aciliyetten titriyordu. Artık Oliver'in ve Adel'in beni alt etmeye çalışmasına izin veremezdim. Kendimi korumam gerekiyordu. O bir sonraki hamlesini yapmadan önce her şeyi bir çırpıda anlattım. Gece yarısı fısıltılarını, şüpheli para çekimlerini, Adel'i, gelen ürkütücü mesajı. Amber sessizce dinledi. Onun sükuneti içimdeki fırtınayı bir nebze yatıştırdı. Anlatmam bittiğinde sesi kararlı ve netti. Varlıklarını derhal taşıman gerekiyor.
Şirket dosyalarını incele, olası hesap hareketlerini araştırılmalı. Zaten bunu tüm gece düşünmüştüm. Oliver'ın yanında yatarken nefesi bile bana ihaneti hatırlatırken. O fikir zihnimde şekillenmişti. Amber'ın sözleri bu fikri kararlılığa dönüştürdü. Korkuyu harekete çevirdi. Bir güven fonu kuracağız dedi. Tüm değerli varlıklarını kendi adına onun ulaşamayacağı bir şekilde aktaracağız. Oliver bir kuruşuna bile dokunamayacak. Yap dedim net bir tonla. Kalbimde korku vardı ama kararım kesindi. Adel bu işin neresindeydi? O gün Adel'in sosyal medya hesaplarına bakındım, her zamanki gibi moda kapağından fırlamış gibi havalı fotoğraflar, parti görüntüleri. Sonra bir fotoğrafta Adel'in şampanya kadehiyle poz verdiği kalabalık bir görüntüde uzakta arkada gölgelerin içinde Oliver'ı gördü. Onlar uzun zamandır tanışıyordu. Yıllarca emek vererek kurduğum her şeyi kaybetme düşüncesi göğsüme basıyordu. Ama artık geri dönüş yoktu. 3 gün içinde her şeyi tamamladık. Apartman, birikim hesapları, yatırım hisseleri hepsi şirket güvence altına alındı. Hiçbirine ulaşamayacağı şekilde kilitlendi. Ne yaparsa yapsın artık benden hiçbir şey alamayacaklardı. Varlıklarımızı birleştirelim, bu iyi olacak diyerek getirdiği dosyayı. Avukatım incelesin sonra imzalarım dediğimde sinirden ellerini yumruk yapıp sakin kalmaya çalışmıştı. 4 gün sonra Oliver eve erken geldi. Karşıma oturduğunda kendinden emin bir havası vardı. Gözlerindeki o parıltı midemi bulandırdı. Zamanı gelmişti. Oyunu oynayacaktı. Emily dedi. Ciddi bir ifadeyle masaya bir belge yığını koydu. Ciddi bir konuşma yapmamız gerek. Belgeleri gözden geçirdim, içimde fırtınalar kopsa da yüzüm sakindi. Nedir bu? Boşanmak istiyorum dedi. Sesi sakin ve ezberlenmişti. Sanki bu cümleyi 100 kez prova etmiş gibiydi. Bence bu ikimiz için en iyisi, artık uzaklaştık. Daha fazla gerilmeyelim. Kaşlarımı kaldırdım. Şaşırmış görünmedim ama içim sızladı. Sonun ağırlığı yüreğime çökmüştü. Gerçekten mi? Kısa bir duraksama, yüzündeki maske bir anlık titredi ama hemen devam etti. Evet, bu en doğrusu. Cevap vermedim, sessizliği uzattım. Söylediği her kelimenin ağırlığını kendi üstüne bindirdim. Sonra belgeleri ona geri ittim. Bundan önce bilmen gereken bir şey var. Kaşlarını çattı. Kendine güvenen ifadesi çatlamaya başladı. Neymiş o? Gözlerine baktım. Sesim netti. Kelimeler bıçak gibiydi. Tüm varlıklarımı çoktan taşıdım.
O an odanın havası değişti. Gerilim göğsümüze çöktü. Oliver dona kaldı. Gözleri büyüdü. Çenesi kilitlendi. Ne? Artık benden hiçbir şey alamazsın diye devam ettim. Tamam sakindim ama içimdeki zafer çarpıyordu. Her şey yasal olarak koruma altında. Apartman tasarruflar, yatırımlar, şirket hepsi güvende. Oliver sessiz kaldı. Yüzü öfkeyle seyirdi. Ellerine yumruk yaptı. Bu hamleyi beklememişti. Gözlerindeki şok küçük ama tatmin edici bir zaferde ayağa kalktım. Onun şaşkın bakışlarını karşılayarak sakince gülümsedim içimde, fırtınalar olsa da dışında sadece duruş vardı. Bir konuda haklıydın Oliver, hayatın ne getireceği asla bilinmez. O cevap veremedi ama zihni hızla dönüyor. Kontrolü tekrar kazanmak için çırpınıyordu. Artık önemi yoktu. Güç el değiştirmişti ve artık oyunun hakimi bendim. Uzun süre konuşmadı. Boşanma evraklarını öyle sıkı tuttu ki parmak eklemleri bembeyaz kesildi. Öfkesi o kadar yoğundu ki gözlerinde fırtına koptuğu belliydi ama kontrolünü kaybetmemeye çalışıyordu. Sanki hala üstün olduğunu sanıyordu. Montumu düzelttim. Kalbim yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. Ama bu sefer hissettiğim şey korku değil zaferdi. Eğer başka bir şey yoksa dedim. Bence burada işimiz bitti. Derin bir nefes aldı. Gülümsedi ama bu gülümseme sahteydi. Tehdit doluydu. Mahkemede görüşeceğiz dedi. Sesi alçalttı. Sert ve keskin, bunun bedelini kolayca ödeyemeyeceksin. Gözlerinin içine baktım. İçimde kıpırdayan o eski korkunun bir kıvılcımını bile göstermedim. O zaman elinden geleni yap dedim. Ayrıca Adele söyle, beni bir kez kandırabilir, ikincisi olmaz. Oturma odasından yürüyerek çıktım, içimde galeyana gelen bir güç vardı ama biliyordum. Bu sadece ilk roundtu. 3 gün sonra Oliver'ın avukatından kalın bir zarf geldi. İçinde resmi boşanma dilekçesi vardı. Ama sıradan bir dava değildi. Bu tüm mal varlığımın yarısını talep ediyordu. Apartmanı, ortak hesaplarımızın %50'sini ve üstüne şirketin yarısı, sözde evliliğimiz uğruna kariyerinden vazgeçmişti. Acı acı güldüm. Yalanın böylesi. Oliver hiçbir şeyden feragat etmemişti. Finansal yükü hep ben taşımıştım. O sadece şirketimde çalışan bir çalışandı. Tüm kalbimle inşa ettiğim hayalleri arkadan dolanarak sabote eden, benden almak isteyen oydu. Hiçbir şeyini kaybetmemişti ama şimdi her şeyi istiyordu. Hemen Amber'ı aradım. Sesim hem öfkeyle hem kararlılıkla titriyordu. Sorunumuz var dedim. Belgelerin sayfalarını çevirerek, her biri yeni bir yara gibiydi. Amber yumuşakça güldü ama sesinde içten bir güç vardı. Tahmin edebiliyorum. Oliver geri adım atmıyor değil mi? Tabii ki hayır dedim.
Parmaklarım sayfaların köşelerini yokladı. Varlıklarımın yarısını, evi ve şirketin yarısını istiyor. Amber'ın sesi soğudu. Küçümseyen bir tonla gerçekten kazanabileceğini mi sanıyor? Sanmıyorum dedim ama beni yıpratmak için her numarayı deneyecekler. O zaman savaşırız dedi. Amber sesi çelik gibi geldi, yanlış kişiyi hedef aldığını öğrenecek. 3 gün sonra Amber ile hukuk bürosundaydık. Oliver'ın açtığı dava dosyalarını inceledik. Her satır, onun hakkında inandığım her şeyin çürüdüğünü tekrar tekrar yüzüme vuruyordu. Amber dosyayı sertçe kapattı. Şansı yok dedi. Sen varlıklarını onun başvurmasından önce taşıdın. Hukuki olarak hiçbir hakkı yok. Ayrıca bilmen gereken bir şey daha var. Bir dosyayı hafifçe önüme uzattı. Adel dedi, şirketi batıyor, finansal olarak borç batağının içinde. Oliver'dan beklentisi sadece para. Peki ya Oliver'ın destek talebi dedim. Temeli yok dedi. Kararlı bir şekilde senin gelir düzeyin hep daha yüksekti. İlk kez derin bir nefes alabildim. Rahatlama hissi aylarca üzerime yapışan endişeye karıştı. Tam o anda telefonum titredi, bilinmeyen bir numaradan gelen bir mesaj. Dikkatli ol Emily, Oliver kurallara göre oynamaz. İçimde bir ürperti yükseldi, muhtemelen Adel'di ama korkunun beni felç etmesine izin vermeyecektim. Birkaç gün sonra ofiste işler tuhaflaşmaya başladı. Meslektaşlarım bana garip bakışlar atıyor. Fısıldaşmaları arkamdan sürükleniyordu. Paranoyak mıydım yoksa gerçekten bir şeyler mi oluyordu? Sonra asistanım içeri girdi. Yüzü gergin, sesi titrekti. Bakman gereken bir şey var dedi. Masanın üzerine bir çıktı koydu. Anonim bir forumdan alınmıştı. Bir CEO'nun boşanma sürecinde şirket parasını kaçırdığı iddia ediliyordu. Altında bir yorum. Kim olduğunu biliyorum. Dünyam başımdan aşağı yıkıldı, adım açıkça yazılmıştı. Tüm kariyerimi yerle bir edebilecek bir iftira, göğsümde yanan öfke yıkıcıydı. Adel ve Oliver'ın işi bu dedim. Soğuk bir sesle yine başını salladı. Eğer yayılırsa itibarı yok edebilir. Derin bir nefes aldım. Elleri titreyen ama zihni berrak bir savaşçı gibi hissettim kendimi. Oliver, kariyerimi de yıkmak istiyordu. Beni tamamen silmeye çalışıyordu. Amber ile hemen görüşmeliyim dedim. Telefonumu aldım. Kararlılık korkuyu bastırmıştı. O akşam Amber'le tekrar buluştum. Ona olan biteni, forumdaki iftirayı, ofisteki bakışları, her şeyi anlattım. Sesim titriyordu. Öfke ve kırgınlık iç içe geçmişti. Amber'ın kaşları çatıldı. Gözleri karanlıkla doluydu. Bu karakter suikasti dedi. Seni dengesizleştirmek istiyor, bir hata yapmanı bekliyorlar. Ama yapmayacağım dedim. Sözlerim netti ama içim yanıyordu. Bununla nasıl başa çıkacağız? Amber'ın gözlerinde bir kıvılcım belirdi. İlk adım ihtarname.
Bir yalan daha yayarsa iftira ve itibar suikastı davası açacağız. İçimde bir umut ışığı yandı. Karanlık aylar boyunca ilmek ilmek örülen korkunun içinden ilk kez gerçekten nefes alabilmiştim. O ikisi beni yalanlarla yıkabileceğini sandı ama yanlış kişiye bulaştı. Yapalım dedim. Çenemi sıkarak. 3 gün sonra Amber'ın masasının üzerinden bir dosyayı bana doğru itti. Yüzü ciddiydi. Oliver, az önce seni mali dolandırıcılıkla suçlayan bir dava açtı dedi. Yüreğim aniden ağırlaştı. Ortak hesaplardan para kaçırdığını, sonra da varlıklarını kaçırmak için kullanıldığını iddia ediyor dedi. Sesi sakindi ama içinde ince bir gerilim vardı ve yalnız değil. Davalı ikinci isim içeriyor. Dosyayı açtım. Gözüm bir isme takıldı, içimde buz gibi bir ürperti yayıldı. Adel. Oliver'ın suç ortağı. Beni birlikte alaşağı etmeye çalışan biri daha Adel. O dürüst oynamazdı. Sesim kopuk, boğazımdaki korkuyu gizlemeye çalışıyordum. Amber kollarını kavuşturdu, ifadesi sertleşti. Sahte finansal belgeler Adel'in tarzı. Hakkında pek çok dava açılmış ama hiçbirinde kesin delil bulunamamış. Oliver'ın sunduğu belgeleri çevirdim. Her sayfa içimdeki öfkeyi biraz daha ateşliyordu. Bu işlemler bana ait değil dedim. Sesim titredi ama öfkem kararlıydı. Amber başını salladı. Sakinliği, paniklememi engelliyordu. Zaten şüpheleniyordun ama hızlı davranmazsak bu çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Yumruklarımı sıktım. Tırnaklarım avuçlarıma battı. Bunların sahte olduğunu kanıtlayabilir miyiz? Amber'ın yüzüne sinsi bir gülümseme yayıldı. Sadece kanıtlamayacağız. Bunu lehimize çevireceğiz. Hemen belgeleri bir adli finans uzmanına teslim ettik. Sonraki bir hafta kaygı, bekleyiş ve tetikte geçen günlerdi. Telefonuma gelen her bildirime merakla bakıyordum. Bir hafta sonra Amber beni ofisine çağırdı. Gözleri uzun zamandır ilk defa sevinçle parlıyordu. Bu hoşuna gidecek dedi. Önüme bir dosya bıraktı. Hata yaptılar. Ne? Kalbim hızla çarpmaya başladı. Oliver'ın sana ait olduğunu iddia ettiği işlemler, hesabın henüz açılmadığı tarihlere aitti. Bir an sersemledim. Sonra içimde uzun süredir ilk defa bir umut dalgası yükseldi. Yani, Amber parmağını banka dökümlerinin üzerinden gezdirdi. Senin hesabın Temmuz'da açılmış ama onların sunduğu belgelerde Mayıs'ta işlem yapılmış görünüyor. Aşırı özgüvenleri yüzünden kontrol etmemişler bile. Yavaşça yüzümde gülümseme belirdi. Kendi kendilerini mahvettiler.
Sesim neredeyse fısıltıydı ama içinde net bir rahatlama vardı. Amber başını salladı. Gözleri kararlılıkla parlıyordu. Bu iş burada bitmeyecek. Sadece davayı düşürmeyeceğiz. Onlara iftira, sahte delil sunumu ve maddi zararlar için karşı dava açacağız. 3 gün sonra Amber karşı davayı resmi olarak mahkemeye sundu. Davalılar Oliver Kingsley ve suç ortağı Adele Whitmore. Bilinçli şekilde sahte belgeler sunarak itibarını zedeleme ve finansal zarar verme suçunu işlemişlerdir. Tüm zararların tazminini talep ediyoruz. Her yalan onların çöküşünün tuğlalarına dönüşüyordu. Oliver ve Adele sadece kaybetmeyecek. Yaptığı her ihaneti kuruş kuruş ödeyeceklerdi. Mahkeme salonu gerginlikten adeta titreşiyordu. Hava beklenti, öfke ve gerilimin ağır karışımıyla doluydu. Ben dimdik oturuyordum. Bakışlarım doğrudan karşıya gözlerinin içine saplanmıştı. Oliver şık bir takım elbise giymişti ama elleri masaya sıkıca tutunmuştu, parmak boğumları bembeyazdı. Adele moda kapağından fırlamış gibi özgüvenle oturuyordu. Oliver'ın sözde özgüveni çatlamış. İçindeki korkuyu ele veriyordu. Hakim dosyaları inceledi. Sesi kararlı ve keskin bir şekilde salonu doldurdu. Sunulan delillere dayanarak Bay Kingsley'in ve Bayan Whitmore'un, Bayan Morgan tarafından gerçekleştirildiğini iddia ettiği işlemler zaman açısından imkansızdır. Salonda bir uğultu yükseldi. Ben onlara bir an göz ucuyla baktım. Göz kapakları seyirdi. Çenesi kilitlendi. Gözlerinde çaresizlik parladı. Adele yutkundu. Gerçekler onları köşeye sıkıştırmıştı. Hakim devam etti. Adli uzmanların raporuna göre söz konusu işlemler Bayan Morgan'ın hesabı henüz açılmadan önce gerçekleşmiş gibi gösterilmiştir. Bu da davalıların sunduğu belgelerin sahte olduğunu ortaya koyar. Yanımda oturan Amber sessizce gülümsedi. Aylarca içimde biriken öfke ilk kez adaletin ışığıyla hafifliyordu. Hakim tokmağını vurdu. Bay Kingsley'in tüm iddiaları reddedilmiştir. Yasal masrafların tamamı davalı tarafından karşılanacaktır. Oliver'ın omuzları düştü. Yüzündeki maske parçalandı. Avukatı ayağa kalktı. Sesi titriyordu ama hakim elini kaldırarak susturdu, ayrıca dedi. Sahte dokümanlar sunulmuş olması nedeniyle Bay Kingsley ve işbirliği yaptığı kişi hakkında sahtecilik soruşturması başlatıyorum. Oliver yerinde dona kaldı. Yıllardır inşa ettiği sahte güvenlik duvarı yıkılmıştı. Bu artık sadece bir boşanma davası değildi. Bu hayatını mahvedecek bir sürecin ilk adımıydı. Hakim tokmağını tekrar indirdi. Duruşma sona ermiştir. Amber başını çevirdi. Gözlerinde o tanıdık savaşçı ışıltısı parlıyordu. Mükemmel bir nakavt diye fısıldadı. Adele donmuş şekilde oturuyordu. Oliver yavaşça kalktı. Adımlarında eski kibirden eser yoktu. Dışarı çıkarken arkasından yavaşça yürüdüm.
Hissetmesini istiyordum. Sessiz zaferimin yakıcılığını. Kapıda arkasına döndü. Göz göze geldik. İçinde öfke, çaresizlik ve kabul vardı. Kafamı eğdim. Yüzümde yavaşça beliren bir gülümsemeyle sordum. Artık işimiz bitti mi? Oliver hiçbir şey söylemedi ama o sessizlik söylenebilecek her şeyden daha anlamlıydı. Mahkeme sona erdiğinde dışarı çıktım, derin bir nefes aldım. Serin hava ciğerlerimi doldurdu. Aylarca omuzlarımda taşıdığım yük bir anda uçup gitmiş gibiydi. Bu yalnızca bir yasal zafer değildi. Bu benim hayatımı geri almamdı. Oliver ve Adele son darbeyi almıştı ve etkileri kısa sürede görünmeye başladı. 2 hafta içinde Oliver'ın avukatı geri döndü. Yalvarırcasına bir anlaşma teklif ettiler. Sahtecilik soruşturmasından kurtulmak için uzlaşmak istiyorlardı. Reddettik. Oliver ve Adele bu defa kaçamayacaktı. Sonraki günlerde iş çevresi çalkalanmaya başladı. Finans dünyasındaki itibarları paramparça oldu. Hakkında konuşulan tek şey 20 milyon dolarlık sahtekarlık planı. Şirketi onu kapı dışarı etti. Sosyal çevresi dağıldı. Lüks arabasını satmak zorunda kaldı ve sevdiği dairesi satışa çıkarıldı. Hayatım boyunca inşa ettiğim şeyleri elimden almak istemişti ama sonunda kendi hayatını kaybetti. Adele'in şirketi batmış, benden kaçırdıkları paralarla kurtarmak istemişti. Oliver'a güvendi, işbirliği yaptı. Sonuç iflas. Bir akşam dairemde oturuyordum. Şehrin ışıkları camdan yansıyordu. Elimde bir kadeh şarap vardı. Telefonum titredi. Mesaj. Tebrikler Emily, tamamen çöktüler. Gülümsedim aylar süren karanlığın ardından gelen bu huzur içimi ilk kez gerçekten ısıttı. İhanetinin yarası oradaydı. Evet ama artık izdi. Sadece tehdit dolu mesajlar, gece yarısı telefonları içten pazarlıklı bakışları hepsi artık yoktu. İlk kez nefes almak kolaydı. O gece Amber kutlama için ısrar etti. Şehrin en güzel restoranında en yakın arkadaşlarım etrafımda toplandı. Girdim ve alkışlar koptu. Samimi, gerçek destek dolu bir alkış. Amber kadehini kaldırdı. Emily'ye. Planı olan zeki bir kadını asla hafife almamalısınız. Kadehimi onun kadehine dokundurdum. Çın çın özgürlük sesi. Şarabın zafer tadı vardı. Geçmişin acısına inat, bugünün gücünü kutlayan bir tat. Yanımda oturan Rihanna gözlerini kısmış sormaya hazırlanıyordu. Onların artık hiçbir şeyleri kalmadığını bilmek nasıl hissettiriyor? Kadehimi masaya koydum, bir an durdum, gülümsedim. Rahatlatıcı dedim ama daha da ötesi, özgürleştirici. O benden ne çaldıysa hepsini geri aldım ve Oliver. Artık hiçbir parçam onun değil. Amber başını salladı. Gözlerinde saygı ve gurur vardı. Peki şimdi sırada ne var?
Pencereden dışarı baktım. Şehrin kalp atışı gibi titreyen ışıkları göğsümde umut uyandırdı. Hayatın tadını çıkarmak dedim. Ve bir daha kimsenin üzerimde bu kadar güce sahip olmasını asla izin vermemek. Kadehler havaya kalktı, birbirine çarpan camların sesi sadece bir kutlama değil, bir direnişin onur nişanıydı. O gece yürüyerek eve döndüm. Topuklu ayakkabılarım taş kaldırımlarda tıkırdadı. New EMS yıldızlarla süslenmiş gökyüzü altında parlıyordu. Altın ışıklar sokaklara yansıyordu. Bir tür sessiz VT gibi serin bir ekim rüzgarı tenime çarptı. Montumun yakasını çektim. Soğuktan değil, bu özgürlük hissini biraz daha uzun yaşamak için. Telefonum titredi, bilinmeyen bir numara ekranda yazan. Bu daha bitmedi. Oliver'dı, son çaresizlik hamlesi. Gülümsedim. Tereddüt etmeden ekrana dokundum, engelle dokunuşum net kararlı son noktayı koyar gibiydi. Artık onun üzerimde hiçbir gücü kalmamıştı. Balkona çıktım, şehir ışıkları önüme bir gelecek seriyordu. Hava daha temizdi. Daha hafif. Çünkü artık o yük yoktu. Oliver'la hikayem bitmişti. Son söz benim zaferimdi. Bu hikaye sadece bir boşanma davası değildi. Bu kendini geri kazanmanın hikayesiydi. İhanetinin en beklenmedik yerden geldiği bir hayatta Emily sessizce izledi. Stratejisini kurdu ve mükemmel bir anda saldırıya geçti. Para değil, özgürlük kazandı. Zaferi ise sadece mahkeme salonunda değil, kendine duyduğu inançta gizliydi. Unutma, bazen en büyük güç sessizce geri adım atıp sonra doğru anda öne çıkmaktır.